Evet değerli arkadaşlar, şu anda balonun ilk şişirilme anındayız. Ee, sıcak hava verilmeden önce balona bu iki fan, vantilatör mü diyeyim, ne diyeyim, fan makinesi kuvvetli hava basıyor içine. Bu basılan hava bunu biraz şişiriyor. Şu üstte şu anda bir yırtık, yırtık patlak gibi görünen yer yırtık değilmiş.
Patlak var, gördünüz mü?
Orası balonu yönlendirmek için bu iple buradan kumanda edilebiliyormuş. İple buraya müdahale ediyormuş yani.
Öyle mi?
Öyleymiş. Ben de dedim orada patlak var dedim ama.
<laughs> Niye şişmemiş balon?
Evet. He, bunlar eğitim şeyi. Çalışıyor bunlar.
Ha.
Önce bu hava veriyor. Daha bak alev vermeye başlamadı. Şey, hmm, belki.
Yani kalkacak mı?
Evet, balonun ilk hazırlanma aşaması bu şekilde. Sepet araçtan indiriliyor, yan yatırılıyor. Bu fan, fanlarla, fan makineleriyle içine hava veriliyor. Yeteri kadar hava verilince sıcak hava verilmeye başlanıyor. Yoksa o e, sıcak hava verilirken alevler balonu tutuşturabilir. Evet, patlak gibi gözüküyor aynı ama patlak değilmiş onlar. Bana patlak gibi gözüküyor ama. Evet bak asılıyor, ipi belli oluyor asıldığı yer. Resmen patlak gibi gözüküyor ya. Fan gürültüsünden de bizim sesimizi duyulur, anlaşılır inşallah. Orada açıklık varsa eğer orada hava tutmaz orası ya. Bak bayağı şişirdiler.
Helyumu sonra veriyorlar, öyle mi?
E mecbur şu aranın açılması lazım. Yoksa şey olur, yan, yanar.
Yanar.
Aslında şimdi verebilirler artık. Çekiyor bak vermek için. Hazır vermek için. Helyumcu da bayan mı?
Evet.
İlk kalkış anında e, yirmi beş kiloluk kum torbaları var. Şişirilirken havalanmasın diye, kaymasın diye kum torbaları var bak. Sonra o kum torbalarını aşağıya atınca, ipler de bırakılınca balon kalkıp gidiyor. Bak çekiyor ipi, gördün mü? Hadi ver şey fayrabı.
Ay.
Evet, sıcak hava verilmeye başlandı. Evet, balon şişti gördüğünüz gibi. Sıcak hava verilince balon şişti.
Evet, bir, bir kişi de balonun ucuna asılıyor orada, gördünüz mü? Adamı uçurmasın balonun üstüne doğru. Terledi kız ha. Sen yaklaşma dedi bana. Ya, yaklaşmak istiyorum diyor. Evet, hareketlendi.
Torbalarını atın diyor bak.
Evet, ağırlık var. Her şey hava basmak için torba atıyor, gitmesin. Şimdi torba atacak.
Tam dolmadı çünkü.
He. Sonra şişince atacak, indirecek aşağıya torba.
Bir kişi çalışıyor.
Evet, şimdi balon yeterince şişirilemediği için tabii hafif hafif de kaçmaya başladı. Tamamen şişirebilmek için ağırlık yükleniyor. Bu sepet zaten diğerlerinden küçük. Daha, ötekiler daha büyüktü.
Hı.
Adamlar kanter içinde kaldı.
Ay evet.
Evet, balon artık tamamen şişirilebilir.
Evet, balon geriliyor. Şu anda iyice geriliyor. Şöyle az geriye gidelim. Sığdıramıyorum artık. Bu ağırlıklar olmasa uçup gider bu. Pilot, bu kız mı pilot olacak?
Ay zannedermiş bize, hadi gel sen de.
Evet, gitti.
Vallahi uçtu.
Kız uçurdu balona, gitti vallahi.
Vallahi uçurdu.
Hadi güle güle.